Erzurum'da yedi yüz elli kişilik istihdam garantili proje için imzalar atıldı. yetmiş milyon T L'ye yakın maddi destek sağlanacak. Erzurum'da iş gücünün niteliğini arttırmak amacıyla önemli bir işbirliği yapıldı. Erzurum Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü, Erzurum Ticaret ve Sanayi Odası, C C H Erzurum İletişim ve Hizmet Yönetimi A Ş ve Atatürk Üniversitesi ortak bir proje hayata geçirdi. yedi yüz elli kişiye istihdam garantili mesleki eğitim verilmesi için imzalar atıldı.
Uzun bir süreden beridir üzerinde çalıştığımız, bizim de hemşerimiz olan değerli iş adamı Sedat Aksakal Bey ile böyle bir proje üzerinde kafa yorduk. İş kollarından biri olan bu call center ile ilgili olarak Erzurum'da bir yatırım yapması talebinde bulunduk. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, valiliğimiz, İşkur Müdürlüğümüz bu konuda elinden gelen bütün imkanları, bütün fırsatları seferber ettiler.
Proje kapsamında yetmiş milyon T L'ye yakın maddi destek sağlanacak. Eğitim dört ay sürecek. Katılımcıların en az yüzde altmışı eğitim sonrası iş sahibi olacak. Yapay zekada baz alınarak yatırımlar yapılacak.
Sadece çağrı merkezi üzerinde değil, bu teknolojinin de yatırımıyla beraber hem yapay zekayı hem e, yapay zekanın içindeki uygulayacağımız C T I uygulamalarıyla beraber çok geniş çaplı bir hizmet sağlamak istiyoruz. Şu anki mevcuttaki değeri yaklaşık yetmiş milyon civarında bir yatırım yapılıyor. Tabii e, bunun içerisinde e, insan kaynağının ekstra yapılacakları ve dijitalleştirmeye yönelik adımlarla beraber bu yüz milyona yakın bir yatırımı ortaya çıkartacak.
Hizmet eğitimleri yirmi beş Haziran Pazar günü başlayacak. Başvurular İşkur üzerinden yapılabilecek.
Hem Erzurum Ticaret Odamız, e, üniversitemiz, e, yine bizler e, bu manada bir araya geldik. Hem mesleki eğitim anlamında hem modüller anlamında eğitimler tamamlandı. E, şu aşamada yedi yüz elli kişilik bir mesleki eğitim programı düzenliyoruz. Bu on Haziran'da başlayıp otuz bir Aralık iki bin yirmi beş e, tarihinde bitirmeyi planlıyoruz. E, bu manada yine yedi yüz elli kişilik bir eğitim olacak. E, kişi başı sekiz yüz elli T L, sekiz yüz elli T L'lik yaklaşık bir ödeme yapacağız. Yine bunun yanında kişilere bir, e, G S S kapsamında ödemelerini gerçekleştireceğiz.